Beynimizin derinliklerinde, hani o duygular, anılarla ilgili bölgelerde sürekli bir elektriksel aktivite var, bunu biliyoruz. Ama ya bu aktivitenin, daha doğrusu direncin ritmi, beynimizin geceleyin kendini nasıl temizlediğine dair e, ipuçları taşıyorsa? Bugünkü derinlemesine incelememize hoş geldin. Önümüzde bilimsel bir makale var. Impedance Rhythms in Human Limbic System.
Evet.
beş epilepsi hastasının beynine yerleştirilen eee, şey, özel cihazlarla yapılmış bir çalışma bu. Araştırmacılar beynin limbik sistemine bakmışlar. Amigdala, hipokampüs gibi yerlerdeki elektriksel dirence, yani empedansa. Ve görmüşler ki bu empedans zamanla, özellikle de uykuyla birlikte ilginç ritimler gösteriyor.
Aynen öyle.
Bizim bugünkü görevimiz ise bu ritimlerin neden kaynaklandığını anlamaya çalışmak. Ve ana şüpheli kim? Beyin hücrelerinin arasındaki o minicik boşluklar, hücre dışı alan yani E C S. Özellikle bu mekanizmayı yani E C S dinamiklerini biraz daha detaylı, hani bir üniversite sunumu gibi ele alacağız bugün.
Kesinlikle. Genelde beyin direncini sabit bir şey sanırız ama bu çalışma diyor ki hayır, hiç de değil. Saatlik, günlük, hatta aylık periyotlarla değişen ritimler var. Ve işin en ilginç tarafı da bu ritimlerin uyku evreleriyle e, doğrudan ilişkili olması. İşte tam bu noktada peki neden değişiyor bu direnç sorusu öne çıkıyor ve evet, o hücreler arası boşluğun, E C S'in genişleyip daralması şu anki en güçlü, en mantıklı açıklama gibi duruyor.
O zaman e, bu gizemi biraz aralayalım bakalım. Önce gözlemlere bakalım. Ne bulmuşlar tam olarak? Çalışma diyor ki, beynin o derin bölgelerinde empedans farklı zaman aralıklarında dalgalanıyor. Çok kısa olanlar var, yaklaşık bir buçuk iki saatlik ultradiyen ritimler.
Evet.
Günlük yani sirkadiyen ritimler var, yaklaşık yirmi dört saatlik. Hatta daha da uzun yirmi otuz günlük infradiyen ritimler bile tespit edilmiş. Ama bizi bugün özellikle ilgilendiren o günlük ve daha kısa ritimlerin uykuyla olan ilişkisi.
Aynen öyle. Veriler oldukça net bir tablo çiziyor aslında. Empedans, yani beynin akıma gösterdiği direnç, uyuduğumuz farklı fazlarda belirgin şekilde değişiyor. Şöyle özetleyebiliriz belki. Uykunun en derin olduğu, yavaş dalga uykusu denen N R E M evresinde empedans en düşük seviyede.
En düşük N R E M'de.
Evet, rüya gördüğümüz R E M uykusunda biraz daha ortalarda. Gün içinde uyanıkken ise yavaş yavaş, kademeli olarak artıyor ve tam uykuya dalmadan hemen önce en yüksek değerine çıkıyor. Yani beyin dokusunun direnci bildiğin uyku uyanıklık döngümüzle birlikte sürekli bir iniş çıkış halinde.
Harika bir özet oldu. Peki, gelelim kilit soruya. Bu iniş çıkışın, bu gelgitin sebebi ne olabilir? İşte burada senin de dediğin gibi hücre dışı alan yani E C S hipotezi devreye giriyor. Bu tam olarak ne anlama geliyor? Açıklayabilir misin biraz?
Tabii şöyle düşünelim.
Beynimizdeki hücreleri, nöronları ve diğer glia hücrelerini bir şehrin binaları gibi hayal et. E C S dediğimiz şey ise bu binaların arasındaki boşluklar, sokaklar, caddeler, belki küçük meydanlar. İçinden beyin omurilik sıvısı gibi iletken sıvıların, iyonların yani elektriği taşıyan parçacıkların aktığı karmaşık bir ağ burası.
Hı hı.
Şimdi elektriksel direnç yani empedans, bu iyonların o sokaklarda ne kadar rahat ilerleyebildiğine bağlı aslında. Eğer sokaklar genişlerse trafik akar, iyonlar daha kolay geçer, direnç ne olur? Düşer.
Mantıklı.
Ama sokaklar daralırsa trafik sıkışır gibi düşün, iyonların geçişi zorlaşır, direnç de artar.
Anladım. Yani hipotez şunu diyor, derin R E M uykusunda beyindeki bu sokaklar, yani E C S, genişliyor. Bu yüzden iyonlar daha rahat akıyor ve empedans düşüyor. Uyanıkken ve R E M uykusunda ise bu sokaklar daha daralmış oluyor. Bu yüzden iyon akışı zorlaşıyor ve empedans yükseliyor. Temel mantık bu mu?
Temel fikir aynen bu, evet. Ama bu sadece bir tahmin değil, yani arkasında önemli kanıtlar da birikmeye başladı. Özellikle fareler üzerinde yapılan önceki çalışmalar burada çok kilit rol oynuyor. Hsieh ve ekibinin iki bin on üçte yayınladığı çok ses getiren bir çalışma vardı hatırlarsan.
Evet evet duymuştum.
İşte o çalışmada gelişmiş mikroskopi teknikleri kullanarak fare beynine canlı canlı baktılar. Ve ne gördüler biliyor musun? Fareler derin uykudayken, yani insandaki N R E M'e benzer bir durumdayken, hücreler arasındaki boşluğun yani E C S'in uyanık oldukları zamana kıyasla yüzde altmışlara varan oranlarda genişlediğini doğrudan ölçtüler.
Yüzde altmış, inanılmaz bir rakam bu. Peki ama neden genişliyor bu alan uyku sırasında? Yani bir amacı olmalı bunun, değil mi?
Kesinlikle var, çok önemli bir amacı var. İşte tam burada glimfatik sistem adı verdiğimiz beynin adeta kendi kendini temizleme mekanizması devreye giriyor. Bu sistem özellikle derin uyku sırasında çok daha aktif hale geliyor. Genişleyen bu E C S sokaklarına beyin omurilik sıvısı daha iyi nüfuz ediyor ve gün boyunca hücrelerin çalışmasıyla biriken metabolik atıkları, mesela Alzheimer'le ilişkilendirilen beta amiloid gibi toksik proteinleri adeta yıkayarak temizliyor, uzaklaştırıyor.
Vay canına.
Yani derin uyku beynin büyük temizlik yaptığı zaman ve bu temizliğin verimli olması için de hücreler arası boşluğun yani E C S'in genişlemesi gerekiyor gibi görünüyor.
İşte şimdi taşlar yerine oturuyor sanki. İnsanlarda gözlemlediğimiz şey neydi? N R E M uykusunda en düşük empedans. Farelerde ne görmüşlerdi? N R E M benzeri uykuda en geniş E C S hacmi. Düşük empedans, daha rahat akım demek, bu da daha geniş boşluk anlamına geliyor.
Bu, insan beynindeki empedans düşüşünün farelerdeki gibi bir E C S genişlemesiyle ve muhtemelen o bahsettiğin glimfatik temizlikle ilişkili olabileceğine dair çok güçlü bir e, dolaylı kanıt sunuyor aslında.
Kesinlikle, kesinlikle. Araştırmacılar da tam olarak bu bağlantıyı kuruyorlar zaten. Hatta bir adım daha ileri gidip insanlarda ölçtükleri bu empedans değişimlerinden yola çıkarak E C S hacmindeki değişimin ne kadar olabileceğini tahmin etmeye çalışmışlar. Bu tabii ki doğrudan bir ölçüm değil, altını çizelim ama hipotezin akla yatkınlığını test etmek için önemli bir adım.
Peki ne bulmuşlar bu tahminle? Ne kadarlık bir değişimden bahsediyoruz insanlarda?
Şöyle, basit fiziksel prensipleri kullanarak bir modelleme yapmışlar. Diyorlar ki gözlemlediğimiz günlük empedans değişimi, ki bu yaklaşık otuz ohm civarında, acaba E C S hacminde ne kadarlık bir değişime denk gelir? Hesaplamışlar ve sonuç şu: İnsan beyninde uyku-uyanıklık döngüsü sırasında E C S hacminin yaklaşık yüzde on civarında değiştiğini tahmin ediyorlar.
Yüzde on, bu rakam bir yerden tanıdık geldi şimdi.
Evet. Hatırlarsan farelerde yapılan doğrudan ölçümlerde bulunan E S C hacim artışı anestezi altında yapılan ölçümlerde yüzde dokuz civarındaydı. İnsanlardaki empedans ölçümünden dolayı dolaylı olarak hesaplanan bu yüzde onluk değer, farelerdeki doğrudan ölçülen değere şaşırtıcı derecede yakın.
Gerçekten çok yakın.
Bu yakınlık da bize şunu düşündürüyor. Evet, gözlemlediğimiz bu empedans değişimleri gerçekten de E S C hacmindeki makul, fizyolojik sınırlar içindeki değişimlerle açıklanabilir. Bu da hipotezi epey güçlendiren bir bulgu tabii ki.
Gerçekten etkileyici bir uyum var arada. Peki bu E S C hikayesi kulağa çok mantıklı geliyor ama bilimde hep alternatifleri de düşünmek lazım, değil mi? Acaba bu empedans değişimlerinin başka bir açıklaması olabilir mi? Ya da bu çalışmanın hani e, zayıf noktaları, sınırlılıkları var mı?
Elbette iyi bir bilimsel tartışma her zaman bunları da masaya yatırır. Makalede de bahsediliyor aslında. Örneğin astrosit dediğimiz destek hücrelerinin zarlarındaki elektriksel özelliklerin uykuyla değişmesi veya hücreler arası sıvıdaki iyon konsantrasyonlarının yoğunluklarının değişmesi gibi alternatif olasılıklar da var. Ancak özellikle farelerdeki o çok net E C S hacim değişikliği kanıtı nedeniyle ana açıklamanın E C S dinamikleri olduğu düşünülüyor. Yani diğer faktörler de belki bir miktar rol oynuyor olabilir ama başrolde E C S var gibi duruyor şu anki bilgilerle.
Anladım. Peki ya sınırlılıklar? Bu bulgulara ne kadar güvenebiliriz? Sonuçta beş kişi ve epilepsi hastası.
Çok doğru. Birkaç önemli nokta var burada. İlki, dediğin gibi katılımcı sayısı az. Sadece beş kişi ve hepsi epilepsi hastası.
Her ne kadar analizler nöbet olmayan zamanlara ve nöbetin kaynağı olan odaktan uzak bölgelere odaklanmış olsa da bu sonuçların sağlıklı bireyler içinde birebir aynı olup olmadığını kesin olarak söylemek zor. Daha fazla kişide ve farklı popülasyonlarda da doğrulanması lazım.
Bir de ölçüm tekniğiyle ilgili bir şey vardı sanki.
Evet, o da önemli bir teknik detay. Kullanılan cihaz, e, akımı vermek ve voltajı ölçmek için aynı elektrotları kullanıyor. Buna iki nokta ölçüm deniyor. Bu şu anlama geliyor, ölçülen toplam direnç sadece beyin dokusunun direncini değil, aynı zamanda elektrotun dokuya temas ettiği yerdeki direnci de, yani arayüz empedansını da içeriyor. Biraz gürültü katıyor yani ölçüme.
Hmm.
İdeale akım ve voltaj için ayrı elektrotların kullanıldığı dört nokta ölçümü olurdu. Bu o arayüz etkisini büyük ölçüde azaltıyor. Ama mevcut implant cihazları buna uygun değilmiş anlaşılan. Fantom deneyleriyle, yani yapay ortamdaki deneylerle bu farkı da göstermişler makalede.
Peki bu gürültü, gözlenen o ritimlerin aslında yanıltıcı olabileceği anlamına mı gelir? Yani belki de ritimler gerçek değil.
Araştırmacılar pek öyle düşünmüyor, şöyle savunuyorlar. Arayüz empedansı muhtemelen daha sabit, daha yavaş değişen bir şey. Oysa gözlenen saatlik günlük ritimler çok daha belirgin ve dinamik. Yani ölçülen empedansın mutlak değeri biraz etkilenmiş olsa bile bu ritmik değişimlerin kendisinin büyük olasılıkla beyin dokusundaki gerçek fizyolojik olayları yansıttığını düşünüyorlar. Ama yine de altını tekrar çizmek lazım. Tüm bu kanıtlara ve mantıklı çıkarımlara rağmen E C S hacim değişikliğinin insanlardaki bu empedans ritimlerine neden olduğu iddiası bu çalışmayla yüzde yüz kanıtlanmış değil. Eldeki en güçlü, en mantıklı hipotez bu şu anda. Kesin kanıt için insan beynindeki E C S hacmini anlık olarak doğrudan ölçebilmemiz gerekiyor ki o teknoloji henüz pek mümkün değil.
Anladım. Yani güçlü ipuçlarımız var ama yapbozun son parçası henüz yerine oturmamış. Peki, bir an için farz edelim ki bu hipotez doğru. Yani beyin direncindeki bu iniş çıkışlar hakikaten de hücreler arası boşluğun genişleyip daralmasını, E S C dinamiklerini yansıtıyor. Bunun bizim için pratik anlamı ne olurdu? Neden bu kadar önemli olabilir bu bağlantı?
İşte burası işin gerçekten heyecan verici ve umut vaat eden kısmı. Eğer bu bağlantı doğruysa elimizde müthiş güçlü bir araç olabilir. Düşünsene, sadece beyne zaten yerleştirilmiş olan elektrotlarla elektriksel direnci, yani empedansı ölçerek beynin mikro ortamındaki çok temel ve önemli bir süreci, yani E C S dinamiklerini ve dolayısıyla potansiyel olarak o glimfatik temizlik aktivitesini dolaylı yoldan da olsa takip edebilme potansiyelimiz doğuyor.
Evet.
Hem de bunu uzun süreler boyunca kişi normal günlük hayatını yaşarken yapabiliriz.
Bu, nispeten basit ama çok güçlü bir biyobelirteç olabilir gelecekte.
Vay canına, bu ne gibi kapılar açabilir ki? Sadece direnç ölçerek beynin temizliğini takip etmek. Kulağa bilim kurgu gibi geliyor biraz.
Ama gerçek olabilir. Özellikle E C S ve glimfatik sistemin düzgün çalışmamasının rol oynadığı düşünülen durumlar için devrim niteliğinde olabilir. Mesela uyku bozuklukları. Derin N R E M uykusuna yeterince dalamayan birinde glimfatik temizlik aksıyor mu? Bunu belki empedans ritimlerine bakarak anlayabiliriz. Ya da daha da önemlisi Alzheimer, Parkinson gibi nörodejeneratif hastalıklar.
Evet, orada toksin birikimi var.
Aynen, bu hastalıklarda toksik protein birikimi temel sorunlardan biri. Acaba altında yatan nedenlerden biri glimfatik sistemin zamanla zayıflaması, iyi çalışmaması mı? Belki de bu empedans ölçümleri bu tür hastalıkların çok erken evrelerinde henüz klinik belirtiler ortaya çıkmadan bir risk işareti verebilir bize. Düşünsene, yıllar öncesinden bir uyarı.
İnanılmaz.
Ya da diyelim ki bir tedavi geliştirildi. Bir ilacın glimfatik sistemi gerçekten iyileştirip iyileştirmediğini, belki de empedans ritimlerindeki düzelmeye bakarak objektif bir şekilde izleyebiliriz. Tedavi takibinde kullanılabilir. Yani potansiyel uygulamaları çok geniş.
Gerçekten inanılmaz bir potansiyel taşıyor. Gördüğün gibi beynimizin o arka plandaki elektriksel uğultusu sadece basit bir gürültü değilmiş. İçinde uykuyla, beynin kendi kendini temizlemesiyle, belki de yaşlanmayla ilgili derin sırlar barındırıyor olabilir. Limbik sistemdeki bu empedans ritimleri ve altında yatan neden olarak öne sürülen hücre dışı alan E C S hacmindeki değişimler hipotezi, beyin sağlığına ve hastalıklara bakış açımızı kökten değiştirebilecek yeni bir kapı aralıyor gibi.
Kesinlikle katılıyorum. Bu çalışma empedansın öyle statik, değişmez bir özellik olmadığını, tam tersine beynin içindeki o mikroskobik dünyada hücreler arasındaki o hayati boşlukta olup biten çok önemli dinamikleri yansıtan canlı, değişken bir gösterge olabileceğini güçlü bir şekilde ortaya koyuyor. Özellikle de uykudaki o kritik temizlik mekanizmasıyla glimfatik sistemle kurduğu potansiyel bağlantı gelecek araştırmalar için muazzam, heyecan verici bir an açıyor önümüzde.
Ve bu derinlemesine incelemeyi bitirirken sana da üzerinde düşüneceğin bir soru bırakalım. Eğer bir gün belki de giyilebilir, çok daha basit bir cihazla beyin empedansını sürekli takip ederek hücre dışı alanın E C S durumunu, yani beynimizin o an ne kadar temizlik modunda olduğunu veya hücreler arası boşluğun ne kadar genişlediğini anlayabilirsek, bu bilgi sence beyin hastalıklarının teşhisini, takibini ve hatta kişiye özel tedavilerini nasıl kökten değiştirebilir? Mesela bir kişinin derin uykudaki empedans düşüşünün zamanla zayıflaması, yıllar sonra ortaya çıkacak bir Alzheimer hastalığının belki de ilk fısıltısı olabilir mi?
İşte bu soruların cevapları belki de beynin sırlarını çözme yolunda bir sonraki büyük adımı atmamızı sağlayacak.